Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Ee, yine burada başladım. Bugün sizlere e, hatta bu video bölüm bir yaparım büyük ihtimalle. Aşağı taşıma videosunun başı. Burada başlayayım dedim. Birazdan aşağı ineceğim videonun devamında. Ee, bugün aslında aşağı taşıma işlemi yapmayacağım. Sadece biraz daha ne yapacağım ve aşağının son halini göstereceğim. Dedim bir kısa videoda aşağının son halini göstereyim. Planları falan size söyleyeyim, aktarayım. Dedim bunun için de bir video çek- çekmek istedim işte. Öyle. Ee, ben az önce hepsine yem verdim. Sabah <laughs> yemlemesi yaptım. Şu yemler bakın üste doğru arkaya doğru gidiyor. Ee, bu havuzları da hatta şimdi aşağı indirince kaldıracağım. Sularını şurada bizim bir gider var. Oraya boşaltacağım hortumla. Bakın şöyle bir hortum gidiyor şuradan hatta bakın. Şu şöyle göstereyim. Havuzdan bakın şöyle elimleri göstereyim. Havuzdan geliyor. Şöyle biz benim şuralardan falan şuralardan şurada bir gider var arkaya doğru. O burada <laughs> kafesler, eşyalar falan var da arkaya doğru bir gider var. O giderden gidiyor su. E, o giderde işte bunları havuzları boşaltacağım. Bu havuzun boşalması bu arada iki üç saat falan sürüyor. Bu çünkü hortum küçük. Büyük hortum takmam lazım. O da büyük hortumu bilmiyorum yani havuzun içine sokmak istemiyorum. Büyük hortumları temiz su doldurmak için kullanıyorum. Havuzun içine sokmak istemiyorum o yüzden. Burası boşalır, <laughs> ben takarım sabahtan. Öğlen falan geldiğimizde boşalır. Belki bunların videosunu da çekerim, temizleme videolarını. E, hatta bu videoda ilk yapacağımız işlerden biri filtre yapacağım. Bölüm ikide. Şu görüyorsunuz şu filtreyi. O filtreden e, yapacağım. Birazdan gösteririm zaten. Şu an kargo da şurada. Şimdi onu da gösteririm, öyle aşağı ineriz. E, Hamburg, e, Hamburg diyorum. Hava asansörü var şurada. E, onun hava asansörünü sipariş ettim. Şöyle bir balıkları göstereyim ben. Şuraya bir ışık taktım <laughs> sizin için. Zaten yeni yem attım, yerlerde yem dolu. Yine fazla bir gözükmüyor. Buranın suyu bulanmış çünkü e, filtre şu an taşmış. Bunu da ben birkaç gün önce fark ettim. E, tıkanmış büyük ihtimalle. Hem ya motor tıkandı artık ya şey tıkandı. Ne tıkandı bilmiyorum. Süngerler tıkanmıştır büyük ihtimalle. Buradaki balıklar böyle. Hatta şu motoru şuradan bir bakalım. Buradan gözükecek mi ama? Yok, siz, ben de göremiyorum. Siz de göremezsiniz zaten videoda. Buradaki balıklar bu şekilde. Gözükmüyorlar fazla bir şey de. Bunları ben şimdi e, adam akıllı bir ışık takayım buraya. Zaten e, çoğu balık da aşağı gidecek. Buradan e, bir, bir tane tek kuyruk var herhalde aralarında. Bakın şu büyümüş bir. Oranda olmuş tam.
Tabi havalar soğuduğu için bakın yem yiyorlar ama e, durgunlaştı. Şu da çok güzel bir şey olmuş şöyle. Rengi çok yakışıklı olmuş yani. Yanındaki de aynı şekilde öyle. Gitti bakın şu da çok güzel olmuş. Var burada böyle güzeller. Bakın şurada hatta elma salyangozu yumurtaları var. Şöyle bakın yakınlaştırayım size. Bakın şurada bir elma salyangozları oraya yumurtlamıştı. Elma salyangozlarını aldım. Hatta elma salyangozları satıldı. Şu kalmadı yani. Yavrular var sadece. Havuzda da yavrular var da elma salyangozlarının. Onlar yaşıyor mu bilmiyorum. Bu havuzu bir kaldırınca hepsine adam akıllı bakacağım. Şu taraflara şimdi hiç geçmiyorum. Ee, şimdi şurada benim kargo falan var. Kerevitler falan var. Şimdi onları göstereyim, sonra aşağı inelim. Şimdi buraya geldim arkadaşlar ama burada e, şöyle göstereceğim size. İlk aşağı indireceğim hayvanlar bunlar. Bunları şuradan kurtaracağım. Şu saklama kabları da bana lazım zaten. Yavru falan alıyoruz. Biliyorsunuz bunlar da yumurtaları bunlara sadık. Bunları yine kullanacağız. Lazım olacak bize. Bunları temizleyeceğim, kaldıracağım köşeye ya da işe yararsa şimdilik kullanacağım yaza kadar. Ee, bu kerevit benim kendi yavrum. Bilmiyorum, bunları bayağıdır göstermiyorum. Şu an soğuk su. Elimi bile sokamıyorum yani. Daha doğrusu tüm sular öyle. Bu da anne kerevit, hatta bakın yumurtaları var altında. O yumurtaları, bu erkeği yok bunun. Şu erkek mi bilmiyorum. Bu yavrudan büyüttüğüm için bilmiyorum. İkisini yan yana atacağım, bakacağız. E, dişi veya erkekse zaten e, seneye baharda bu dişi yaşayacak <laughs> inşallah. Bir daha yumurta tutar o zamana. E, bunlar ilk indireceğim şeyler. Hayvanları öyle söyleyeyim. Sonra şu bitkileri indireceğim. E, burası soğuk. Bunun altında şeyler de var. Tilki kuyrukları elde da falan da var. E, yine şunlar da inecek, bu kovalardaki bitkiler ve orandalar. Bunlar iki sene önceki benim yavrular arkadaşlar. E, bunlar bu kovada büyüdü bir tane bir tane. E, aynen bunlar ilk, ilk aldığım yavrular. İlk aldığım yavrulardan bu ikisi kaldı sadece herhalde. Bir tane de orada var. E, yine şurada bakın bitkiler var. Bunlar da aşağı inecek. Şimdi aşağı gidelim, orada göstereyim ben size. Hatta şunlar da bakın aşağı indireceğim filtre malzemeleri. Birazdan şimdi onları da göstereceğim size. Evet, şöyle yeni yerimize geldik şimdi. Ee, burada şimdi e, son birkaç işim kaldı. Ondan sonra hayvanları taşıyacağım. O, o işim de şu. Şuradan bakın elektrik geliyor şöyle. Ee, orada priz şurada bitiyor. O prizi şuraya kadar taşıyacağım. Ee, bu sona kadar, buraya kadar gelecek. Priz burada çünkü flower olacak. Ee, onun ısıtıcısı oraya takılacak. Ana şeyimiz, elektriklerimiz orada olacak. Ee, şöyle hatta bakın şalter falan da var da onlar takılacak işte. Son birkaç küçük iş kaldı da. Bugün yine yokum evde, gideceğim <laughs> birazdan. O yüzden yapamayacağım. Ee, şöyle burada bakın e, birer metrelik üç tane set var. Şu hatta bir yirmi olması lazım. Bunlar da bir beş.
Ee, sularını falan doldurdum zaten de üstüne eklenecek son şey işler vardı. Onları falan yaptım biraz. Bakın hatta hava motoru falan birazdan şu filtreleri gösteririm size. Deneyeceğim. Burası şu anda bu şekilde. üç tane set oldu. Şurada da iki tane akvaryum var. Onlar da temiz. Bunlara da bir silikon falan çektim. Su kaçırıyorlardı. Bunları da en üst katlara koyarım büyük ihtimalle. Ee, şu da Flowerhorn'un akvaryumu. Bu silikonladım bunu. Şimdi kurudu, hatta kurumuştur da. Yani Flowerhorn'u bir iki güne taşırız. Hatta şöyle bir haber de vereyim. Zaten Flowerhorn'ları çekmiştim bir videonun sonuna doğru. Yumurtlamışlar diye. Ee, o yumurtalar çıkmadı. <laughs> Ve dün mü iki gün önce mi ne yine yumurtlamışlar. Bir önceki videoyu çekerken falan o gün yumurtlamışlar. Ee, bu seferki yumurtalar dolu. Ama bilmiyorum yavruları ne yaparız ne ederiz. Bırakırız annesinin babasının yanına. Artık ne olurlar bilmiyorum. E, bu akvaryumda şöyle işte parçalar attım. Onlara kayıt mı deniyordu, kuşak mı deniyordu? Hangisi ise işte. Akvaryum bir yirmi. Kayıt kuşak yoktu. Ben de böyle parçalar attım. Şunu kalın hatta şunları bayağı. Söktüm silikonlarını falan. Bu akvaryum kurumuştur artık. Akvaryum hazır. Ee, şurada şöyle işte malzemeler, straforlar falan var. Merdiven falan var. Burası birkaç gün içinde bitecek. Şu filtreyi göstermeden önce şu filtreyi deneyeyim. Zaten videoyu da sonlandırırız. Bölüm bir böyle olsun. Ee, bakın bu samplı pipo zaten herkes biliyordur. Buradan Ertan abiye de selamlar. Ee, samplı pipolar aldım şöyle. L boy en büyük boy. Ee, bu Flowerhorn'un akvaryumu için aldım. Çünkü burada şimdi e, ben hiç buraya dış filtre veya motor getirmek istemiyorum. Buradaki planım, şimdi size küçük de bir bahsedeyim. Ee, benim kendi filtrem vardı çatıda yaptığımdan. Şu, şunu birazdan çalıştıracağım. Gösteririm. Ee, neyse şimdi mi çalıştırsam da neyse birazdan çalıştırırız. Ee, şunları göstereyim. Bakın bunlar hava asansörü zaten biliyorsunuz. Şöyle biraz uzaktan alayım ben size. Bunlar hava asansörü. Şu akvaryumda da var zaten. Hatta oradan göstereyim ben. Burada yine L boy bir tane daha var. Sample pipo. Benim girişte bir tane birisi bana söylemiştim, komşu hediye etti. üç yüz litrelik söyledim bilmiyorum da üç yüz dört yüz litrelik bir akvaryum var. Ee, bir milim camlı yüz küsür santim falan taşıyamadık akvaryumu. Daha doğrusu taşıyacak adam yoktu. Kaldı o girişte, binanın girişinde. Onu da şu köşeye doğru falan indireceğim. Dolabı, masası var, her şeyi. Ee, bakın bu şöyle göstereyim ben size. Bizim buradaki filtrelerimiz bunun üzerine kurulu olacak. Şöyle.
Çok dökmeden yapayım dedim de. Birazdan çalıştırırım, bunu da görürsünüz. Şu şöyle duruyor. Şöyle göstereyim, bakın bu hava asansörü. Zaten çoğu kişi biliyordur. Ee, bizim filtre sistemimiz burada. Bununla dönecek. Şunun altında e, bir filtre yeri olacak. O şekilde çalışacak. Öyle söyleyeyim. E, aynı şunun mantığıyla, yani samplı piponun mantığıyla buradaki tüm işler bu şekilde çevrilecek. E, hatta bakayım ses yapacak mı? Şu merdivenle bir dakika ben şunu bir değiştireyim. Yani hava motorunu fişe takayım şu yukarıdan. Bakalım video çekince de ne kadar ses oluyor bu odada, çünkü hiçbir şey yok. E, suyu falan çekecek. Şöyle camı da bir temizledim yine az da olsa. Bu odada e, şuraları su doldurmadım. Şunları da bir su dolduracağım. Işıkları da düzenleyeceğim. Buradaki setlere adam akıllı güzel ışıklar takacağım. Işıklandırma yapacağız. Şimdilik şununla idare ediyoruz da. E, şu elektriği köşeye doğru çekeyim. Ondan sonra tüm tesisatı kuracağım. Şu hava motorunu bir takayım, öyle videoya devam edelim. Bir de onu görelim bakalım. Evet, şimdi ben hava motorunu çalıştırdım. Size de ses nasıl geliyor bilmiyorum hava motorunun sesi. E, bu sampın akışını göstereceğim size, bakın. Şu sampı ben e, böyle samp diyorum buna da, hava asansörü. Bakın şöyle göstereyim ben size. Bu hava asansörünün akışı çok iyi şu an. Ben beğendim açıkçası ürünü. Bakın akışını şöyle göstereyim ben size. altmış santim bu akvaryum. Neredeyse elli santim ileri atıyor suyu. O kadar güçlü ve bir çıkış sadece bu. Şu an hava motorunun diğer çıkışları şöyle kaldırayım da göstereyim. Bak kaldırınca da böyle bu kadar akıtıyor. Şimdi bunu bırakayım ben size. O zaman ters dönecektir büyük ihtimalle. Ee, bu akvaryumların hepsini bu şekilde filtreyle çevireceğim. E, altında da hatta şöyle göstereyim bakın. Kabloları falan hazırladım. E, bu kablara küçük bir ondan da bahsedeyim, sonra videoyu bitirelim. E, şu kablara şöyle e, şunu kapağı olarak düşünün. Şu ön tarafı delikler olacak filtrenin. E, şuradan da bir delik olacak. Az önceki şu hava asansörlerini alayım bir tanesini. Şu hava asansörü böyle girecek buna. Bakın şöyle girecek. E, az önceki gördüğümüz işlem gibi temizlik yapacak yani. Bunu haf- bir sonraki haftaya diyorum. Bir sonraki videoda şurada bir sürü hava asansörleri falan var. Ben kendim de hava asansörü yapacağım. Ee, size onu da göstereceğim videoda. Bakalım e, bu hava asansörü ile işte bu filtreleri yapacağım. Her bölmeye birer filtre olmasa da şimdilik iki bölmeye, yani iki bölme, bakın şöyle göstereyim akvaryumları. Şu bölmeler ortadan birleşiyor. Yani sular aynı su, farklı su değil.
İki bölmeye e, bir filtre ilk başta koyacağım. Sonra devamında her bölmeye bir filtre koyarız. Hava motoru da yetecek mi? O da çok önemli burada. Şurada işte birkaç akvaryum su doldurmadım. Bunları da doldurayım. Ee, biraz hatta bakın camları kirlenmiş mi ne olmuş, su izleri mi ne kalmıştı artık. Çok sorun değil. Bunlar zaten sıfırda değil. Şöyle izleri görüyorsunuz. Bakın kireç izlerini. Hiç bunları çıkartmaya uğraşmadım. Gerek de yok. Zaten burada şimdi Japon olacak. Bakalım burada inşallah çok güzel videolar olacak <laughs> diye düşünüyorum. Yani burada daha güzel göreceksiniz balıkları. Şöyle odayı da göstereyim. Odada böyle bir bizim bodrum katı inşaat halinde. Hatta şu kapıdan dışarı çıktığımızda bildiğiniz inşaat var yani. Öyle bir yer. Burası şimdilik bize yetecek yer. Ben buraya yukarıyı aşağı taşıyacağım, öyle söyleyeyim. Burası zaten kışın soğuk olur yine. Çok sıcak olmaz. Bir tık daha yukarıdan sıcak olur. Çünkü bir oda sonuçta. E, yukarıdan falan binanın ısısı geliyordur üst katın. Burası bir tık daha sıcak olur. E, bu filtreleri de dediğim gibi göstereyim şöyle bir kere daha bakın. E, samplı pipo aldım iki tane. Sonra kaç tane hava asansörü aldım bilmiyorum da bir beş tane mi altı tane hava asansörü aldım. E, yukarıda ben kendimde malzemelerle birkaç tane yapacağım. E, onlarla beraber bir altı yedi tane filtremiz oluyor. Şimdilik onları takacağım. Şu üst bu akvaryum bitkili olacak büyük ihtimalle. Şu akvaryumun değil de şu üstteki akvaryum da bitkili olabilir. E, dört tane bölmeyi guramilerle bitki yapacağım. Diğer alt sekiz bölme Japonlar olacak. Sonra şu iki bölmede yine e, Japonlar olacak. Orta Floron olacak. En üst benim kendi damızlıklarım ve güzel seçtiklerim yine falan, bakalım böyle bir düzen yapacağım buraya. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kısa kısa aralıklarla iki üç günde bir video atmaya çalışacağım ben size. Çünkü burayı kuracağım, bol bol video çekeceğim inşallah. Şu an hava, e, hava motorunun hortumları da boşta olduğu için bir tık ses yapıyor. Onun bakın şöyle dinleteyim hatta size. Bilmiyorum sesi ne kadar gelecek ama. Burada inşallah hava motorlarını taktığımızda çok ses olmaz video çekerken. Ben zaten telefonu kendime yakın tuttuğum için çok ses olsa da sorun olacağını sanmıyorum. Bakın su sesi zaten hiç gelmiyor. Şu şeyi de göstereyim. Bu tek çıkıştan gelen hava bu şekilde. Güzel hava ve güzel veriyor. Motor da şu an iyi. Ben bir ara e, Japonları, koileri falan satmıştım. Daha doğrusu takas etmiştim. iki üç tane hava motoru aldım. Onlar yetecektir inşallah buraya. Şimdilik böyle. E, yorumlarda veya fikirleriniz olursa, düşünceleriniz bana belirtebilirsiniz. Instagram'dan, Facebook adreslerim kanalın hakkında bölümünde mevcut. Sormak istediğiniz sorular olursa bana sorabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz video konuları olursa onları da yorumlara yazabilirsiniz.
E, hatta yukarıya havuzları falan kaldıracağım. Temizlik yapacağım. O az önce gösterdiğim koilerin filtresi. Koi diyorum hala o akvaryuma. Japonların filtresi tıkanmış. Oranda Japonların. Büyük boy olanların. E, o filtreyi temizleyeceğim. Su değişimleri yapacağız bol bol. E, eğer isterseniz o videoları da çekerim. Ben genelde filtre temizliği ve su değişimlerini çekmiyorum. Hani çok gerekli değil diye. E, onları da inşallah çekerim size. Bu sample pipolarda bu şekilde bakalım. Bunları da bayağı kullanışlı, bayağı övüyorlar. <laughs> Ben de ilk defa test edeceğim. Memnun kalacağız mı bakalım. Bugünlük de bu kadar olsun. Ee, herkese iyi seyirler dilerim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Keyifli hobiler dilerim. Kendinize iyi bakın.